Ya tamam Şakir, üzülme artık.
Üzülmeyem de ne yapam ötesiz? He? Ne yapam? Psikolomanyak gibi gülen mi? Of, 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 şimdi delireceğim, çıldıracağım, burada bayılacağım. Üstümü başımı yırtıp parçalamak istiyorum ama... Dudu'mun bazı hediye aksesuarlarına zarar gelir diye ürküyorum. Ya bu kız neden bana böyle yapıyor? Ne? Neden? Bu kızın hiç vicdanısı yok mu acaba? Neden beni dinlemiyor? Ya ben onun kalbisinin kapısını aralamak için ne jestler yapıyorum ama... O kapı fotosel olmuş. Açılmıyor. Bozuk. Ne yapacağım ben Veli? Melik. İnan ki şimdi şurada bir adam gelse bana dese ki Şakir, Dudu seni affedecek ama hayatının sonuna kadar, ömrünün son nefesine kadar tek bir tane bile lavaşın yemeyeceksin dese okay derim. Kabul ederim. Yeter ki Orta Asya fenotiplim, sevdiceğim beni affetsin.
Ya bu kadar mı çok seviyorsun? O zaman beni dinle. Beni dinliyormuş gibi yapıp kendi bildiğini yapıyorsun. Şimdi Dudu'ya kırmızı gül al. Deste deste ama.
Tamam. İşe yarayacaksa hemen. Bütün Avrupa'yı araştırayım. En iyisi, en güzeli neredeyse hepsini getirteyim.
Tamam sakin ol. Oraya zaten en iyisi Isparta'dan gidiyor, merak etme sen. Gülleri güzel bir şekilde versen.
Makinayla mı fırlatsak? He? Taramalı bir şekilde fırlatalım gülleri. Evleri tarayalım, gülle tarayalım evleri.
Bak bu olabilir mesela.
Olur değil mi?
Olur.
Zaten işe yaramazsa o makineye kendimi koyup sıkarım. Ondan sonra da giderim bu diyarslardan başka diyarslara.
Şey diyorum Tarık amca. Ben sizi bir misafir edeyim mi buralarda ha?
E, altı ay yokuz, yurdun dışındayız kızım.
Hmm. Anladım. Peki saç sakal kaçı alıyor Coşkun abi?
<laughs> İkisi otuz oğlu.
Coşkun abi! Coşkun abi! Hop!
Şey, ikisi de benden oluversin gari. Hadi, hadi iyi akşamlar.
Ercan, bilirsin şakayı sevmem. Niye? Çünkü gerçek değildir. Ben gerçekleri severim. Anladın?
Ya Coşkun abi istedi. Ben de yerel bir şaka zannettim. Sevimli olsun diye eşlik ettim ona, biliyor musun?
Bana bak. Hareketlerin biraz fazla yüksek. Kıs onları. Anladın? Ailenle eninde sonunda tanışacağız. Ya prosedür böyle yani, anladın? Bu utanmazlığın, yani utangaçlığın devam ederse kendi imkanlarımla birinci dereceden bütün akrabalarınla tek tek tanışırım. Anladın? Anladın? De iyi o zaman hadi.
Of! Çember daralıyor. Ailemle tanışırsa yandım ben ya. Hemen Seyfettin'den imzayı alıp kaçmam lazım. Evet evet. İmzayı almam şart.